eBay Türkiye'de satış yapan bütün satıcıları durdurdu. Fakat bunun çözümünü buldum. Şimdi adım adım nasıl yapılacağını göstereyim sizlere. Burada forum sitelerine geldiğinizde eBay Overseas Warehouse Block Policy, yani Block Policy. Aslında burada diyor ki yurt dışından gönderiyorsanız hani dropshipping yaptığınızı engellemek için aslında bunu yaptı. Ve burada binlerce satıcı nasıl çözeceğini sorularını soruyor. Ayrıca eBay'in kendi forumuna geldiğinizde de burada yüzlerce satıcı bunu nasıl çözebileceğini soruyor ve aldıkları cevap çok zor. Ne olduğunu daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız aslında bir nevi sizin drop yapmanızı engellemek için burada görmüş olduğunuz bütün ülkelerden gönderiyorsanız ne oluyor? June iki bin yirmi beşte, yani bu ayda bunu gerçekleştirdi. Ayın on beşinde arkadaşlar. Yani geçmiş olsun artık. Demek isterdim. İyi ki ben varım. Size şimdi yardımcı olacağım. Şimdi birinci yöntem bu, sizde varsa arkadaşlar, bakın burada sizde eBay'in istediği bir format var. Eğer deponuz varsa, gerçekten business olarak yapıyorsanız ve Amerika, İngiltere, Almanya ya da diğer ülkelerde burada gördüğünüz bütün soruları net bir şekilde cevaplamanız gerekiyor. Ve burada bayağı bir bilgi istiyor. Bakın işte diyor ki mesela şirket bilgilerini, deponuzun adresini gönderin. Ee, ve bayağı bayağı bir ev-, evrak istiyor. Bu birinci senaryoda mesela bizim İngiltere depomuz var. Bizim İngiltere'deki depo adresini kullanabilirsiniz. Tabii ki orada malzemeniz olması gerekiyor. Bunun için ciddi bir, e, ürün göndermeniz gerekiyor. Bu kriterlere uygunsanız bu ürünlerin çıkış adresi olarak gösterebilirsiniz. Ya da İngiltere'deki ya da Amerika'daki farklı bir ara depoyla bu şekilde anlaşarak bilgileri gönderebilirsiniz ama çok ama çok maliyetli bir süreç. Yani binlerce ürün almanız gerekecek, depolara göndermeniz gerekecek, depodan evrak almanız gerekecek, en azından şirketiniz olması gerekecek falan filan. Bu birincisiydi. Eğer bunlara sahipseniz benim gibi çok rahat bir şekilde bilgileri gönderip işlemlerimizi, yani satış işlemlerinizi devam ettirebilirsiniz. İkinci yöntem. Tamam, ikinci yöntem de şimdi yapacağınız şey eBay, internete açın Google'ı, yazın ki hangi markette satıyorsunuz, ona dikkat edin sadece. Com'da ise ebay nokta com'dan, U K'de ise ebay nokta co nokta U K'den yapın ya da Almanya'da ise de aynı şekilde D E'den. Gireceksiniz eBay Shipping, yani Business Policy yazacaksınız. Karşınıza çıkacak. İngiltere'de yapacaksınız, eBay Business Policy yazın. Bakın buradaki Shipping, e, Setting bölümüne gelin. Yani shipping politikası ve buradaki şeyleri ekleyin ve Global Shipping programını açtığınızda kesinlikle emin olun. Siz nereden göndereceksiniz? Türkiye'den, Türkiye olarak işaretlediğinize emin olun. iki üç iş günü içerisinde ürünü çıkartacaksınız, handling time'ı. E, Global Shipping programını açtığınızda emin olun. Şöyle yapalım. E, servisiniz standart international servis olacak. Normalde üç ile yedi gün ya da yedi ile on beş gün arasında oluyor. İsterseniz bu notu ekstradan da ekleyebilirsiniz. Sonra da ikinci postage politikasını da, e, return'ü yani iadeyi kabul edeceksiniz. otuz gün içerisinde yapacaksınız ve müşteri almak istiyorsa da parasını ödeyerek iade edebilir olarak seçeceksiniz.
Bakın bu sistem yeni geldi. Ayın on beşinde kimse bilmiyor. Şu an işleminizi engelleyecekler. Siz de benim gibi günlük olarak bu sistemi kurduktan sonra yapay zeka sistemine ulaşmak isterseniz de yorumlarda eBay Dropshipping yazın. Size göndereceğim ücretsiz P D F'in içerisinde eğitimler var. Eğer ben bununla uğraşamam derseniz de ben sizler için bu sistemin kurulumunu sağlayabilirim. Hadi hayırlı olsun Türkiye. Eğer sen de bu sistemi kurmamasını istiyorsan burada görmüş olduğun gibi her gün düzenli satışlarını doğru bir şekilde yaptığında günlük binlerce pound para kazanabilirsin. O yüzden yorum yapmayı, arkadaşlarınla paylaşmayı ve en önemlisi ulaşmadığı takdirde bana D M'den ulaşmayı unutma.